Teknoloji artık öyle gelişti ki yapay zeka hayatımızın bir parçası oldu. Bunu kötüye kullananlar da var tabii. Dolandırıcılar sadece birkaç cümlelik ses kaydıyla kişinin konuşmasını kopyalayabiliyor ve yakınlarından para istiyor. O yöntemin ayrıntılarına bakalım.
Dolandırıcılar bir kişinin sesini taklit edebilmekte, bir kurum veya banka adına arandığını ifade edebilmektedir.
Sesi birebir benzetiyor, fotoğrafı üzerinde oynayıp videoya çeviriyor. Dolandırıcılığın son gözdesi yapay zeka ile ses klonlayıp vatandaşı dolandırmak.
İnsanlar kandırılabilmekte, şantaj yoluyla fidye ve para talep edilebilmektedir.
Merhaba, ben Kanal D Haber muhabiri Şevval Şirin. Bu dönemde yapay zeka dolandırıcılığına dikkat etmek gerek, yoksa beni bile taklit edebilirler.
Bu fotoğraf benim iki yıl önce sosyal medyada paylaştığım bir fotoğraftı. Yapay zeka ile altına ses döşendi ve fotoğraf videoya dönüştürüldü. Sadece birkaç cümlelik ses örneği kişinin konuşmasını kopyalayıp kötü amaçlar için kullanılmasına yetiyor.
Sanatçıları, sporcuları, ünlü isimleri taklit ederek aramalar gerçekleştirebilirler.
Dolandırıcılar yapay zeka ile hedeflerine aldıkları kişilerin konuşmalarını taklit ederek yakınlarından para istiyor.
Yapay zeka ile oluşturulan deepfake videolarda jestler, mimikler, kişinin gözlerinin hareketi ve diğer ince detaylar gerçek görüntülerden farklı olabilmektedir.
Özellikle ses kaydında arka planda ses ve yankı unsurları varsa ses ve görüntünün yapay zeka ile oluşturulma ihtimali çok yüksek.
Görüntülerin bazı noktaları sahip, sabit, bazı noktalarda değişkenlik söz konusuysa bu tarz görüntülere de şüpheyle yaklaşılmalıdır.